Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok farklı bir konuyla gelmeyeceğim. Gene narsistlerle ilgili anlatacağım. Çünkü bir reels çektik ve bu reels'te herkes mağdur olarak yorumlarla ifadelerini belli etti. Çünkü narsist sizden ayrıldığında en etkili manipülasyon olarak sizin çevrenizi ve kendi çevresini kullanıyor. Onları manipüle ediyor. Çünkü yapılması gerekeni yaptınız belki. Ondan ayrılma kararı aldınız. Ve burada narsist ayrılma kararını gördüğünde en büyük etkiyi ve şoku yaşıyor. Onları şok etmek için cepten çıktığınızı ortaya koymak gerekiyordu. Ve siz ayrılma kararı alarak onun en büyük korkusunu, beslenme noktasını elinden aldınız. Yani buradaki hadise şu. Narsist sizden beslenemeyeceğini gördüğünde kaybetme korkusu yaşamaya başladı. Ve ne yapıyor? Önce kendi çevresini sizi kötülüyor. Sanki siz kurban değil de şeytanmışsınız gibi. Kendisinin yaptığı manipülasyonları uyguladıklarını değil de onları sanki siz yapıyormuş gibi göstererek sizi abluk altına almaya çalışıyor. Sadece kendi çevresiyle de değil. Bir bakıyorsunuz sizin kendi çevrenize sizi kötülüyor. Ve sizin kendi çevreniz sizi her ne kadar tanısa da mağduru oynayan o narsiste inanıp inanmama arasında kararsız kalıyor. Ve burada karşı tarafın çevresini kendi avucun içine aldığında ve güç yine kendi elindeymiş gibi hissediyor. Bunun önüne geçmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Fakat bir model yok burada. Karşımızda 3 tane model çıkartabiliriz. Bunlardan bir tanesi sessiz kalmak. Bu süreçte kendi çevresine ve sizin çevrenize sizi kötülediğinde siz sessiz kalabilirsiniz. Bir müddet sonra ortaya çıkıp aslında her şeyin doğru noktasını anlatabilirsiniz. Ama o ilk sessizlik zaten çevreyi belki size karşı manipülasyonu uyguladığı için öfkeli hale getirebilir ama narsist kazdığı kuyuya sizin düşmediğinizi fark edecektir. Burada narsist kaybettiğini net olarak anlayacaktır. İkinci nokta, tek tek kendi çevrenizle nasıl bir hata yaptığınızı ya da narsiste neler harcadığınızı, nasıl kurban ve mağdur olduğunuzu anlatabilirsiniz. Tek tek anlatmanız bu sizi çok yoracaktır. Ama sonuçta narsisti de kişiler tanıyor olacaktır. Bunun yanı sıra elinizde mutlaka üçüncü dediğim nokta doneleriniz olsun. Narsistin size verdiği zararlar, size karşı yaptığı tehditler ve sizi nasıl mağdur ettiğini gösteren belli sağlıklı donelerle herkesin karşısına çıkabilirsiniz ve narsisti de deşifre edip yüzüne karşı söyleyebilirsiniz. Tabi bunlar ayrılma evresinde olan şeyler. Burada bu üç nokta sizi narsistten kurtarmaya yetecektir. Fakat bu ayrılma evresinde sizin çevrenizi kullanan narsist, unutmayın ki tek amacı size zarar vermek.
Ve bu zararı altından kalkabilmek. Neden altından kalkabilmek istiyor zararın? Verdiği zararı sadece düzenleyeceği kendisi olduğunu ortaya koymak. Çünkü dedim ya en başta, beslenme noktası sizsiniz. Sizinle yaşadığı kaos. Ya burada aslında işin diğer boyutuna bakın. İpler sizin elinizde, onu besleyen sizsiniz ve ona kaybetme korkusu yaşatıyorsunuz. Aç kalacak. Ya bunu direkt yapacaksınız ya da bunu, hani derler ya saman altından su yürütüyor falan. Narsistin gittiği taktiklerle yapabilirsiniz. Bu husus sizin için çok önemli. Çünkü narsisti başkaları narsist olarak bilmeyebilir. Hani en belirgin özelliği vardır ya, derler ya narsistler için. El iyisi ev delisi diye. İşte evde farklı dışarıda farklı olan bu karakterlerin dışarıya da aslında gerçek yüzünü donelerle veriyorsunuz. Ve sessiz kaldığınızda emin olun narsist çileden çıkacaktır. Ama en başta ne dedim hatırlayın. Narsist hiçbir zaman kendine güveni olan kişi değildir. Sadece tanıdıklara karşı, özellikle ailesine karşı kendine güveni olan, kendine saygısı yüksekmiş gibi olan bir kişidir. Yani aslında narsist kendi hayalini yaşıyor. Olmadığı bir kişi halinde yaşıyor. Geçmişte anlattıkları yalan olabilir ve özellikle narsistin kopyacı tarafı çok yüksektir. Arkadaşlarının belli noktalarını kopya eder. Örnek vereyim. Çok beğendiği bir arkadaşı vardır, hemcinstir. Instagram'a ya WhatsApp'a yazdığı durumu bile aynı şekilde kendisine kopya eder, kendisi de paylaşır. Narsist örnek aldığı insanlara baktığınızda aslında karakteri oturmuş insanlar değil ama dışarıya mutlu gözüken insanlar. Mesela bir narsist çok güzel değildir ama çok güzel bir kişinin profilini örnek alarak yaşamaya çalışır. Ya da tam tersi çok yakışıklı değildir ama çok yakışıklı birinin profilini örnek alarak yaşamaya çalışır. Yani rol modelleri herkes gibi değildir. Kendileri seçerler. Renk, özellikle zengin, özellikle kariyeri yüksek, özellikle kendini ben buradayım diyebilen insanları rol model seçerler ve ben onlarla aynıyım diye size gösterirler. Sizi büyülemeye çalışırlar. Fakat bu süreç love bombing evresi dediğimiz ilk zamanlardaki evreyle başlar. Ta ki sona erdiği ana kadar. Sona erdiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kurbanın artık kurbanlıktan çıkıp kendi değerinin farkına varıp ve yaşadıklarını analiz ettiğinde Çevresinin aslında narsisti daha çok önem verdiği gördüğü andan itibaren başlıyor. Çünkü çevrenizde narsiste önem vermese narsist çevrenizde konuşmak için kendisinde o gücü bulamaz. O gücü bulmasının sebebi de aslında kurbanın kendisidir. Çünkü o tanıştırdı, o yüceltti onu. Ve sonuç kurban kurban olmaya devam ediyor. Dikkat edin arkadaşlar, çevrenize tanıttığınız narsist çok farklı biri olabilir. Size 3 tane madde saydım. Bu üçünü aynı anda da yapabilirsiniz ama sessiz kalıp doneleri toplamak daha mantıklı olur. Narsist ve toksiklerden uzak durmaya her zaman devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.